Türkiye Barolar Birliği'nin Avukatlar Haftası iki bin on üç etkinlikleri kapsamında düzenlediği Avukat Profesör Doktor Faruk Erem yüz yaşında konulu program yapıldı. Birlik Başkanı Avukat Vedat Ahsen Coşar programın açılış konuşmasını yaptı.
Sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Ödünç kafeste kuş, Tanrı evinde misafir, gölgesi kendisinden uzun, aziz kardeşim, canım kardeşim, bir iş var bu işin içinde, bu ne senin ne benim işim. Aziz kardeşim, insan kardeşim, nasıl olduysa bir kere yanına gelmişim, sende yaşayan alemden, senden haberim yok, ben ne biçim bir iş kardeşim. <clears throat> İnsan sevgisini bir bilgenin sadeliğinde anlatan bu dizeler, birliğimizin kurucu başkanı, değerli bilim adamı, hocaların hocası, hepimizin hocası Faruk Erem'e ait. Bize miras bıraktığı şu özdeyişler de rahmetli hocamıza ait. Merhamet adalet değildir ve gayesi adaletin gerçekleşmesi olan hukuk insanlıktır. <clears throat> Yalnızca kişilere değil, kurumlara da ait bir kavram olan vefa duygusu içinde Türkiye Barolar Birliği olarak Türkiye'de hukuk üzerine yapılan tartışmaların felsefe ve sosyolojiyle harmanlanmasına öncülük eden Faruk Erem'i doğumunun yüzüncü yılında toplumumuza, hukuk dünyamıza, savunma mesleğine, barolara ve Barolar Birliği'ne kazandırdığı değerlere minnet duyarak anıyoruz. Onun düşüncelerinin, yaptıklarının daha nice yüz seneler boyunca yolumuzu aydınlatacağına, aydınlatmaya devam edeceğine inanıyoruz. Bugün Türkiye Barolar Birliği'nin yalnızca Türkiye'de değil, uluslararası alanda da saygın ve güvenilir kurumlar arasında yer almasında değerli başkanımız Faruk Erem'in katkılarının ne kadar büyük olduğunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Ömrü boyunca hukukun üstünlüğü ilkesinin ülkemizde yerleşmesi için çaba harcayan ve bu kavramı hukuk dünyamıza kazandıran hem de kabul ettiren Faruk Erem, insan hakları açısından savunma hakkının vazgeçilmezliğini, idam cezasına karşı duruşunu, baroların ve Barolar Birliği'nin bağımsızlığını, yargı diyalektiği, yargı bağımsızlığı ve yargı, yargıç güvencesi kavramlarını Türkiye Barolar Birliği ile bütünleştirdiği gibi sekiz dokuz Ocak bin dokuz yüz yetmiş bir'de Adana'da gerçekleştirilen dördüncü Barolar Birliği Genel Kurulu'nda mesleğimiz açısından gurur verici bir kazanım olan meslek kurallarının kabul edilmesine de öncülük etmiştir. Savunmanın yargının üç kurucu unsurundan biri olduğu gerçeğini her fırsatta dile getiren Faruk Erem, düşüncelerini inançla savunmuş ve adli yıl açılış törenlerinde Türkiye Barolar Birliği'nin de söz almasına ilişkin geleneği başlatmıştır. Faruk Erem'in öncülüğünde onun aydınlattığı yolda yürüyen Türkiye Barolar Birliği, Türkiye'nin demokrasiden, hukukun üstünlüğünden ve hukuk devletinden uzaklaştığı her dönemde toplumu aydınlatıcı ve uyarıcı rolünü yerine getirmiştir, getirmeye devam etmektedir.
bin dokuz yüz yetmişli yıllarda Devlet Güvenlik Mahkemesi'nin kurulmasına en büyük tepkiyi veren Türkiye Barolar Birliği'nin bin dokuz yüz seksen yılında on iki Eylül Anayasası'na ilk itiraz eden kurum olması nasıl tesadüf değil ise, bugün özel yetkili mahkemelere, uzun tutukluluk uygulamalarına, insan hakları ihlallerine en güçlü sesi çıkaran kurumun da Türkiye Barolar Birliği olması tesadüf değildir. Aksine bu duruş Türkiye Barolar Birliği'nin önceki başkanlarından devir aldığı değerli bir mirastır. Her zaman ve her koşulda otoriteye karşı bireyi savunan, hukukun üstünlüğünden ve hukuk devletinden, insan haklarından, özgürlükten, barıştan yana olan bu duruşumuzun kaynağı Faruk Erem ile başlayan ve onun çizgisini takip eden önceki başkanlarımıza, birliğimizin yönetiminde yer almış üstadlarımıza, baro, barolarımızın örgütlü gücüne dayanmaktadır. Her zaman insan sevgisinden, barıştan, hoşgörüden yana alan Faruk Erem, avukatlık mesleğinin karakteri olan bağımsızlığı en dokunulmaz yere koymuştur. Barolar Birliği Başkanı olduğunda Cumhurbaşkanlığı Hukuk Müşavirliği görevinden ayrılan, bin dokuz yüz yetmiş yılının Sıkıyönetim Komutanı'na hukuk içerisinde kalmasını öğütleyen telgrafı çeken, bin dokuz yüz yetmiş iki yılında Üniversiteler Kanunu protesto etmek için Ankara Üniversitesi görevinde, Üniversitesi'ndeki görevinden istifa eden Faruk Erem'dir. Onu en iyi anlayan sözcüklerden, anlatan sözcüklerden birini hayattayken, hayattayken çok sevdiği insanlardan olan ve yine mesleğimize, barolarımıza, Barolar Birliği'ne yaptığı katkılarını minnetle andığımız önceki başkanlarımızdan Eralp Özgen hocamız söylemiştir. Şöyle diyor Eralp Hoca: fakültede önce kendisinin asistanı olarak, sonra doçenti olarak on beş yıla yakın bir süre birlikte çalışmak mutluluğuna erdim. Ve her gün hocamdan sadece ceza hukuku değil, aynı zamanda ve daha çok insanlık dersi aldım. Sözlerime değerli başkanım, hocanın, hocam rahmetli Eralp Özgen'in yazdığı ve Faruk Erem hocamıza ithaf ettiği Avukatlığa Övgü isimli şiirle son veriyor. Rahmetli başkanlarımız Faruk Erem'in, Eralp Özgen'in, Teoman Evren'in, Özdemir Özok'un aziz hatıraları önünde saygı, minnet ve özlemle eğiliyorum. Bir bahar sabahı, mesela Mayıs, sabahın ilk ışıklarında uyandığım vakit gökyüzü mavi değil mi hocam? Baştan aşağı yemyeşil her yer, insanın içine bir hoşluk dolar, unutulur yeryüzündeki ikilik, gökyüzü bir tatlı mavilik. İnanma hocam, has boya değildir ondaki mavilik. Beni zindandan kurtardım diyen masumun hayır duasıdır. İnanma hocam, has boya değildir ondaki mavilik, yuvamızı kurtardım diyen Ahmet'in, Mehmet'in, çoluk çocuğunun minnet hissidir. <clears throat> Bir bahar sabahı, mesela Mayıs, sabahın ilk ışıklarında uyandığım vakit gökyüzü masmavi değil mi hocam?
Türkiye Barolar Birliği'nin önceki başkanlarından Avukat Önder Sav'ın yönetimindeki Yargılamada Etik Sorunlar konulu birinci oturumunda Türkiye Felsefe Kurumu Başkanı Profesör Doktor Ionna Kuçuradi ile İstanbul Hakimi Hilmi Şeker konuştular.
Hukuk önünde eşitliği, masumluk karinesi Yargıç ne yapar?
Yargıtay Önceki Başkanı Profesör Doktor Sami Selçuk'un yönetimindeki Avukat Profesör Doktor Faruk Erem'den Anılar başlıklı ikinci oturumda Türkiye Barolar Birliği önceki başkanlarından Avukat Atilla Sav, Yargıtay
Birincisi staj dönemimde ki büyük bir yerde staj yapıyordum. Asliye ceza yargıcılığı, yani baro alışkanlıklarının dışına çıkan daha yüksek düzeyde.
bin dokuz yüz altmış iki bin dokuz yüz altmış üç ders yılı.
Onursal Üyesi Keskin Kaylan ile Ankara Barosu avukatları Vedat Karadeli, Memduh Tekelioğlu, Mustafa Hisar,
bin dokuz yüz altmış dokuz yılında Ankara Hukuk Fakültesi ve mezun.
Gidelim, gidelim Mustafa birlikte dedi.
Faruk Erem ile ilgili anılarını anlattılar.
Gitti.